Bir iki dua paylaşalım bu zor günlerde okumanızı tavsiye ettiğimiz Efendimizin hadislerinde geçen dualar var. Onlar sizinle paylaşalım. Bu dualardan biri, evet geliyor hemen arkadaşlarımız duaları gönderiyorlar bizlere. Salgın hastalıklar döneminde özellikle okunması tavsiye edilen dualar Bismillahillezî lâ yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve lâ fis semâ ve huves semî'ul alim duası ki çok meşhur bir dua. Bu duayı lütfen ezberleyin. Çekin şimdi böyle cep telefonuyla. Okuyun, ezberleyin. Evinizin bir tarafına asın ve okuyun inşallah. Osman bin Affan, Hazreti Osman'dan rivayet edilir. İsmiyle, ismi anıldığında, Allah'ın ismi yani, yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla. O semidir, işitendir her şeyi, bilendir her şeyi. Bunu sabah okuduğunuzda, kim sabah bunu okursa, akşama kadar başına bir felaket gelmez inşallah. Kim akşam okursa sabaha kadar başına bir felaket gelmez inşallah. Bu dua Hazreti Osman tarafından bizlere tavsiye edilmiş ve bizim de okumamız istenilen bir duadır. Efendim bu duayı bir daha okuyalım mealini. Hazreti Osman'ın bize aktardığı bir dua, ismiyle yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla. Yani öyle bir isimle başlarım ki o Allah'tır. Onun ismi anıldığında yerde ve gökte hiçbir şey insana zarar veremez. Allah işitendir ve bilendir. Alim olan her şeyi bilendir. Bu bir korunma duasıdır. Bunu bol bol okuyalım inşallah. Efendim, evet bu rivayetin devamında kim bunu böyle söylerse bu duayı sabah olunca ya kadar onun başına bir şey gelmez gece söylerse. Sabah oluncaya kadar efendim bunu gece söylerse sabaha kadar felaketlerden, musibetlerden, kötülüklerden, ani hastalıklardan korunur inşallah. Sabahları 3 kez söylerse bunu akşam oluncaya kadar başına bir bela gelmez, Ebu Davud'un rivayeti. Evet. Bu duayı kolay dua okuyalım inşallah. İkinci bir dua. Ebu Hureyra radıyallahu anh'ın aktardığı bir dua. Akşamladığın zaman gece geldiğinde Allah'ın tam olan kelimeleriyle yarattıklarının şerrinden sığınırım Allah'a. Müslim'in rivayeti. Auzu bi kelimatillahi tammati diye meşhur olan dua işte. Efendim Allah'ın tam olan kelimelerinden ona sığınırım. Her türlü şeytanın şerrinden.
Abdullah bin Hubeyb o şöyle rivayet ediyor, diyor ki İhlas, Felak ve Nas surelerini, İhlas, Felak ve Nas surelerini akşam ve sabahları oku. Onlar seni her zarar ve kötülükten korurlar. Efendim bugün yine çok birçok yani sayısız mail aldım. Hep böyle hocam nuska yaptılar, ben kime gideyim? Kimseye gitmeyin arkadaşlar. Efendim vefkçilere gitmeyin, vefk yapanlara gitmeyin. Gelecek hakkında bilgi verenlere gitmeyin. Fal bakanlara gitmeyin. Sihirbazlara gitmeyin. Büyücüye gitmeyin. Gitmeyin. Allah'ın ayetlerine sığının. Allah'ın isimlerine sığının. Sizi her türlü felaketten, kötülükten muhafaza eder. İmanınız bu konuda tam sağlam ve kararlı olsun inşallah.